Merhaba, ben Mine Güzel. Kanalıma hoş geldiniz. Çilekli, yumuşacık kekiyle ve ipek gibi kremasıyla harika, doyamayacağınız bir pasta yaptım sizin için. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi bu güzel pastanın yapımına geçelim. Çilekli gelin pastamızın yapımına hemen başlıyorum. Large boy, yani en büyük boy üç adet yumurtam var. İlk önce çok azıcık köpürtüyorum. bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Eğer çok şekerli seviyorsanız bir buçuk su bardağı koyabilirsiniz. Ben özellikle şekerden kaçınmak adına bir su bardağı kullanmayı tercih ettim. Güzelce köpürtüyorum. Güzelce köpürtmüş olduğum yumurtamın içine bir fincan süt, bir fincan sıvı yağ, bir fincan da su ekliyorum. En düşük devirde karıştırıyorum. Bir paket şekerli vanilini ekliyorum. Eleğimin içine bir su bardağı un koydum. Bir su bardağı unumun hepsini eliyorum. En düşük devirde karıştırıyorum. Eleğimin içine tekrar bir su bardağı un ekledim ama kontrollü bir şekilde karıştıracağım. Hepsini koymadım. Geri kalan unumun hepsini de ekliyorum. iki su bardağı un eklemiş oldum. Kabartma tozumu da ekliyorum. iki paket kabartma tozu ekleyeceğim. Çünkü daha güzel kabarıyor. Bir paket eklediğinizde de kabarır ama iki pakette daha daha güzel kabarıyor. Spatulamla en son bir kıvamına bakacağım. Evet, gayet güzel. Şimdi kabımıza dökebiliriz. Yağlamış ve un serpmiş olduğum borcamıma hazırlamış olduğum harcın hepsini boşaltıyorum. Toplamda iki su bardağı un kullandık arkadaşlar ama kullandığınız unun markasına göre ve kullandığınız yumurtaya göre, hatta fincanınızın çok azıcık büyük veya küçük olmasına göre un miktarı çok azıcık değişebilir. Yani bir iki yemek kaşığı az ya da çok olabilir. Onu kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Yani gördüğünüz gibi yani bu kıvamda olması gerekiyor. Çok yumuşak yaparsanız ununuz az giderse kekiniz çöker. Çok koyarsanız unu da ortası şişer ve kekiniz sert olur. Buna dikkat etmeye çalışalım. Şimdi kenarlara doğru her yere eşit bir şekilde kek harcımı yayıyorum. Kekimi fırına koymadan önce üzerine çilek doğrayacağım arkadaşlar. Ee, üzerinde çilekle süsleyeceğim ama ben e, bu şekilde de çok seviyorum. Böyle meyveli kek tadını veriyor. Eğer e, çileklerle birlikte pişirirsem. dört adet çileğimi bu şekilde doğradıktan sonra yüz yetmiş derecelik fırında otuz dakika pişirmeye gönderiyorum. Fırınım fanlı arkadaşlar. Muhallebimizi hazırlamaya başlayalım. dört su bardağı sütüm var, iki yüz milimlik. bir adet yumurta, sarısını ve beyazını kullanıyorum. üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, iki yüz elli milimlik bardakta şeker. Güzelce karıştırıp bu şekilde göz göz pişince ocağımızın altını kapatabiliriz. Muhallebimin altını kapattıktan sonra sürekli ara ara karıştırarak birazcık ılımasını sağladım. Üzerine bir paket toz krem şanti ekliyorum. Bir paket de şekerli vanili. Mikserimizle çırpıyoruz. Kekim enfes bir şekilde pişti ve soğuttum, yumuşacık oldu. Şimdi sütle ıslatıyorum. Şimdi hazırlamış olduğumuz kremayı da üzerine bekletmeden hemen dökeceğim. Şöyle güzelce bir ilk önce karıştırıyorum. Sonra her yerine gelebilecek şekilde döküyorum. Harika, koskocaman bir borcam dolusu pastamız oldu. Bereketli bir pasta.
En son üzerinde Hindistan ceviziyle kapatıyorum. Pastamı bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde süsledim. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir tarifimi daha ekliyorum. İnşallah beğenirsiniz. Eğer pastamı beğendiyseniz beğenmeyi, bir sonraki tariflerden haberdar olmak için zili açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.